Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sonunda çok beklediğiniz kaynak önerileri videosuyla sizlerle beraberim. Bu video tamamen tüm YKS ile ilgili kaynakları içerecek. TYT soru bankaları, AYT soru bankaları, branş denemeleri, genel denemeler. Bu videoyu herkes izleyebilir. Sayısalcılar da izlesin. Yani AYT fen önerisi burada yapmayacağım ama genel olarak TYT'de ve AYT matematikle ilgili önerilerim olacak. Sözelciler de izlesin. Çünkü hani aynı şekilde sözel derslerle ilgili bayağı öneriler yapacağım. Kaynak önerileri falan. <laughs> Dilcilerle ilgili TYT kısmını izleyebilirler ve asıl olarak tabii ki eşit ağırlıkçılar. Ben de eşit ağırlıkçı olduğum için yani her branştan insanlar izleyebilir bunu. İlla ki kendilerinin faydalanacağı kaynakları bulabileceklerini düşünüyorum ben. Tanımayanlar için kısaca bir kendimi tanıtayım. Zaten aboneler biliyor beni. Ben geçen sene sınava hazırlanmaya karar verdim. 6 ay kala sıfırdan neredeyse çoğu derste hiçbir temelim olmadan açtım kitapları önüme. Sıfırdan tekrardan hazırlanmaya başladım. Eşit ağırlık türünde 3300. oldum ve şu an Boğaziçi Üniversitesi'nde okumaktayım. Bu yüzden 6 ayda bu kadar kaynağı nasıl çözdüm, en iyi verimi hangi kaynaklardan aldım, en iyi şekilde nasıl sonuca ulaştım, nasıl bu kadar hızlı netlerimi yükselttim. Bu videoda kesinlikle bu kaynaklarla ilgili kafanıza soru işareti kalmayacağını düşünüyorum. Hangi kaynağın zorluğu nasıl falan filan bunlardan iyice bahsedeceğim sizlere. Kesinlikle verimli bir video olacağını düşünüyorum. Bu arada başlamadan koçlukla ilgili soruyorsunuz. Bu videodan hemen sonra koçluk duyurusunu yapacağım. Artık koçluk vermeye başlıyorum. Çok istediniz. Tabii ki sınırlı sayıda alım olacak maalesef. Çok fazla öğrenciye yetişebileceğimi düşünmüyorum. O yüzden bir sonraki videoda artık bana önceden yazanlar oluyordu. Onlar kendilerini belirtir. Dediğim gibi duyurusunu yapacağım. Evet, öncelikle şimdi kaynak çözerken neye dikkat etmelisiniz? Bir kaynak alırken neye dikkat etmelisiniz? Şimdi ben sınava ilk hazırlandığım yıllar, üniversiteyi bırakıp geldiğim için 2-3 yıl falan oluyor. O zaman kitap fiyatları çok pahalı değildi. Ben mesela o bunu da alayım, şunu da alayım falan filan diyebiliyordum. Ama geçen sene iyice kitap fiyatları arttı ve bu sene daha da arttı artık. Arşa çıkmış kitap fiyatları. Çünkü şeyler kalitelendi. Hani kaynaklar kalitelendi ve hani her şeye zam geldiği için ekonomiden dolayı her şey pahalandı. Bu yüzden hani bence önünüze gelen her kaynağı almayın. Mesela bu videoda ben bir sürü kaynak önereceğim. Gidip de oh bunu da alayım, şunu da alayım falan yapmayın. Ya çünkü abi yetişemezsin ki. Hani anne babanı zor duruma sokma şimdi. Zaten özel ders falan da alıyorsundur büyük ihtimalle. Hani ne bileyim koçluk yok, her kaynak olsun bende falan filan. Bu tarz streslere girmeyin. Şimdi ben bu videoda çok güzel kaynaklar öğreneceğim. Aa bunu da çözmeliyim, şunu da çözmeliyim falan deme yani. Hani senin neye ihtiyacın varsa, Türkçe'de mi zayıfsın? O zaman Türkçeden biraz daha ağırlıklı alırsın soru bankası. Matematikte zayıf olduğun konu mu var? Ona ağırlıklı fasikül alırsın falan. Ben bu videoda öneri yapacağım. Kendinize göre çıkarım yapıp alabilirsiniz. Kesinlikle hepsini almayın. Çok fazla kaynak almayın. O hatayı ben de yapıyordum. Onu da alayım, bunu da alayım. Abi arttı gitti. Çoğunu çözemedim. Boşa gitti yani. Hani hayrına verdim yani birilerine. O yüzden Dediğim gibi kesinlikle fazla fazla kitap almayın. Yani ihtiyacınız olursa birisi bitti, diğerine geçersiniz yani. Baştan böyle bir hata yapmayın. O da biraz hani arkadaş tavsiyesi gibi olsun benden size. Onun dışında tabii ki kendinize göre yorumlayabilirsiniz, alabilirsiniz. Uzatmadan daha fazla lafı artık başlayalım. İlk olarak Türkçeden başlıyoruz. Tabii ki bir TYT dersi olan Türkçe için ben ne kullanmıştım? Limit'in Dil Bilgisi kitabı gerçekten kaliteli bir kitaptır. İçinde böyle zor sorular da barındıran bir kitaptı. Dil bilgisini sizi çok geliştireceğini düşünüyorum ben. Mesela süreli testler vardı. Diyordu ki bu testi 5 dakikada bitirmen lazım. Ona göre sen ayarlıyordun, süre tutuyordun ve çözüyordun. Beni bayağı geliştirmişti dil bilgisinde. Paragraf benim baş belamdı zaten hep. O yüzden her gün paragraf çözmenizi öneriyorum ben. Yine Limit'in paragraf kitabı vardı. Alırsınız işte her gün biraz biraz çözersiniz ve yine zor bir kitaptı. İçine çıkmış sorular da barındırıyordu. Ve tabii ki yani sizin bu ben genel olarak hani nasıl diyeyim dersleri nasıl çalışılır falan bu şeylerde de önerim yapıyordum. Hani en önemli sizin kaynağınız çıkmış sorular zaten. Bu yüzden içinde çıkmış sorular barındıran kitaplar kesinlikle faydanıza olacaktır. Hani çıkmış sorular sizin en önemli soru kaynağınız. Hani bu soru bankalarından önce kesinlikle hani çıkmış soruları taramanızı öneriyorum ben. Evet, ondan sonra denemeye gelecek olursak branş denemesi Türkçe'de Bilgi Sarmal'ın denemeleri vardı. Branş denemeleri. Yani orta zorluktaydı. Ben iyi netler yapıyordum. 35 üstü netler yapıyordum. Sınavda biraz daha kötü yapmıştım. Bilgi Sarmal'ın denemeleri biraz daha başlangıç için ideal olabilir. Ondan sonra başka ne var? Limit'in branş denemeleri vardı aynı şekilde yine. Zaten Limit sözel derslerde çok iyidir. O yüzden Limit'in Türkçe için branş denemelerini alabilirsiniz. Gerçekten güzel soruları, zorlayıcı soruları vardı. Hani bundan da iyi netler yapmak harbiden yani zordur. Ondan sonra son olarak Türkçe'de önereceğim 3-4-5'in branş denemeleri olacak. Bu da kolaydan zora gidiyor ve hani zor denemeleri gerçekten zor yani baba derecede, ne bileyim hani YKS'de hiç sorulmamış tarzda sorular, orijinal tarzda sorular çok var. Bu yüzden size zorlayacağını düşünüyorsanız, zorlanmak istiyorsanız son olarak 3-4-5'in TYT Türkçe branş denemelerini çözebilirsiniz. Evet, şimdi matematiğe geçelim. Bu arada matematiğe geçmeden önce ben yani genel olarak çok fazla kaynak çözmemiştim bu sene zaten. Hepsini azar azar çözmüştüm. Yani tam olarak bitirdiğim kaynak sayısı azdı. Bazılarını arkadaşlarımdan almıştım işte azar azar başlardan bilmem ne çözmüştüm. Bir tane ben Limit'in TYT genel böyle bir kaynağı vardı. Tüm derslerden böyle konulara göre dağılmış birer birer testler falan filan. Mesela fiilimside iki test var işte. Matematikte TYT'de işte fonksiyonlardan bir test, kümelerden bir test falan o şekilde gidiyor. Yanında işte böyle konu anlatımlı şey falan filan da veriyordu. Ne bileyim genel deneme de veriyordu. O yüzden ben mesela TYT çalışırken TYT soru bankası çok çözmedim bu sene. Ondan gitmiştim. Zaten şimdi artık Aralık ayına girdik. Aralık ayında da artık TYT çalışmalarınız biraz daha durmuştur diye düşünüyorum. O yüzden bir TYT'den genel tekrar yapmak isteyenler Bunu alıp çözebilir. TYT'nin genel böyle zaten koyacağım fotoğrafını. Bu arada hepsinin linkini koyamayacağım maalesef kaynakların. Hani teker teker linklerini arayıp bulamam. Ben fotoğraflarını ve adlarını veriyorum. Siz Google'da aratarak bence gayet rahat bulursunuz diye düşünüyorum. Birebir aynı fotoğrafla şeyinden aratıp satın alabilirsiniz. Dediğim gibi TYT'nin genel limit soru bankası, aynı şekilde fasikülleri falan filan tüm dersler içinde barındırıyordu. Mesela Türkçe'ye daha çok buradan çalışmıştım. Tabii ekstra kaynak çözdüm ama mesela Fen'de falan filan ekstra kaynak çözmemiştim. Ben yine önerisini yapacağım. Buradan alıp özellikle bu aylarda TYT'de güzel tekrar yapabilirsiniz. Ama mesela hani dediğim gibi sizin hangi derste zayıf olduğunuza bağlı olarak şu an dil bilgisine kötüysen Limit'in dil bilgisi kitabını alıp çözebilirsin. Evet, matematiğe geçelim. Matematikte acil TYT matematik gerçekten çok güzel, çok klas bir kitaptır. Yani önce klasik sorularla başlar, klasik soruları çözersiniz, gelişirsiniz. Ondan sonra yeni nesil sorulara geçer falan filan. Hani muazzamdı. Baştan sona bitirdiğim kitaptı. Hem TYT hem AYT temelinizi var ya uçuracak bir kitap. AYT'de temel yapmak mı istiyorsun? Bu kitabı al çöz, hiç vaktine bakma. İstiyorsan Nisan'da ol. Yine bu kitabı çöz abi sen. Çöz, hiç çekinme yani. Gayet içinde AYT'lik sorular da olan bir kitap. Acilin TYT soru bankasını kesinlikle öneriyorum. Ondan sonra TYT için daha önermeyeceğim soru bankası. AYT matematik için 3-4-5 AYT matematik soru bankasını bilmeyen yoktur yani. Belki de piyasadaki en iyi kaynak olabilir şu an AYT matematik için. Hiç sorgusuz sualsiz al yani, almadıysan, çözüyorsan da devam et, bitir o kitabı. Özellikle ÖSYM tadında soruları kesin çöz. 3D'nin AYT matematik kitabı içinde çok fazla yeni nesil soru barındıran bir kitap. Hani AYT'de bu kadar fazla yeni nesil çıkmıyor diyebilirsin ama çöz. Yine de seni geliştirir. TYT için de geliştirir. AYT için zaten geliştirir. Mesela trigonometri soruları, dizi soruları falan bu kitabın yani muazzamdı yani. Hiçbir kaynakta bu tarz sorular yoktu. O yüzden onlar beni bayağı geliştirmişti. Limit türev integral kısmı çok sağlam olmayabilir bu 3D'nin. Tabii yeni müfredat da değişmiştir belki. Yeni sorular eklenmiştir. O yüzden kesin bir şey demeyeceğim ama mutlaka çöz yani. Mesela orta seviyeysen çözebilirsin. Orta seviye bir kitaptır. 3, 4, 5 de orta zor arası denilebilir. Zaten başında her testin zorluğu yazıyor yani. Başka branş denemeleri, evet, matematikte artık branş denemelerine gelelim. Branş denemelerine geçmeden önce bu arada problemlerle ilgili kitap önereceğim. Problematik vardı, Kampüs'ün kitabı. Sanırım Rehber Matematik'le işbirliği yapılarak yapılmış bir kitaptı. Ben bunu günlük problem çözerken bunu kullanıyordum yani. Bu kitabı kullanabilirsiniz. Problemlerin ritmi var. Bu da orta bir kitap yani çok zor değil. Problematik daha zordur bu arada. Onu daha sonra sınava daha yakın çözebilirsiniz. Ve en baba bana göre problemlerinizi geliştirmek istiyorsanız en baba kaynaklardan biri Yektumat'ın marka, yani şeyin adı marka yayınları.
Problem kitabını alıp çözebilirsiniz. Yanında işte deneme falan filan da vardı. Yani birebir ÖSYM tarzı, gerçekten ÖSYM seviyesinin üstü olan tarzı problemler var. Hani benim problemlerimi çok geliştirmişti. Hani şu an alırsanız gerçekten zorlanabilirsiniz bile. Hani yeterince TYT'niz belirli bir seviyede değilse, matematikte 30 üstü falan yapmıyorsanız büyük ihtimal zorlanacaksınız hatta. Çok kaliteli sorular var içinde. İddia ediyorum çözebilirsiniz. Evet, şimdi branş denemelerine gelirsek. Branş için TYT'de bilgi sarmal TYT matematik denemeleri yine orta seviye güzel yeni nesil sorular barındıran iyi bir kitaptır. Çözebilirsiniz. Hız ve renk biraz daha kolaydır. Kolay orta arası başlangıç olarak TYT matematik branş denemeleri arasında çözülebilir. AYT branş denemeleri için endemik başlangıç seviyesi olarak çözebilirsiniz yani. O kadar zor bir kaynak değildir aynı şekilde branş denemeleri. Sizi geliştirir. Yeni nesil klasik sorular falan filan da var. Ondan sonra zaten 3-4-5'in branş denemeleri. Hani artık 3-4-5'i anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Her zaman gibi klas, yeni nesil sorular alın. Ya bu arada alın falan filan diyorum da ya dediğim gibi siz kendinize en uygun olanı buradan seçeceksiniz. Acil'in AYT matematik branş denemeleri yine aynı şekilde zorlayıcı soruları olan, gayet sınav ayarında soruları olan bir kitaptır. Metin AYT matematik denemeleri. Metin yayınları belki duymayanınız vardır. Bu da gerçekten yani benim çok kötü netler yaptığım denemeler oluyordu. Çok zorlayıcı denemeleri var. Yani böyle aşırı böyle absürt sorular falan filan oluyordu ama alın yani gerçekten zorlanmak, farklı tarzda sorular görmek istiyorsanız, azıcık kalbinizin sıkışmasını istiyorsanız Metin yayınlarını alabilirsiniz. Başka Apotemi <laughs> yani abi söylemeye gerek yok. Piyasanın en kral kaynaklarından biri olduğu için Apotemi AYT matematik branş denemelerini alabilirsin. Orijinal, evet orijinal AYT matematik branş denemeleri yine piyasadaki en zor ve en kaliteli kaynaklardan biridir. Özellikle sınava yakın kesinlikle çözülmesi gerekiyor, öneriyorum. Yani artık elinizde siz hangisini tercih edecekseniz. Hepsi birbirinden iyi yani, bu kıyas yapılamaz resmen bu kaynaklar arasında. Bilgi Sarmal'ın AYT Matematik 3'te diyorum. AYT Matematik branş denemeleri var Bilgi Sarmal'ın. Bu da orta seviye, hani çok zor olmayacak şekilde daha başlangıçta çözebileceğiniz tarzda denemelerdir. Kafa Dengi'nin de daha böyle klasiğe yakın, yeni nesil değil de biraz daha klasik tarzda denemeleri olabilir. Ben çok yeni nesil çözmek istemiyorum AYT'de. Biraz daha klasik tarzda soru görmek istiyorum diyorsanız Kafa Dengi'nin AYT Matematik branş denemelerini alabilirsiniz. Ve son olarak demin söylediğim 3D simülasyon denemeleri. Ya uf, ya hatırladıkça benim harbiden yine kalbim daralıyor. Ya inanılmaz zor denemelerdi yani. Harbiden çok zor denemelerdi. Belki bu saydıklarım arasında en zorlandığım denemelerden birisi bu 3D'ydi. Hani ilk denemeler kolaydan başlıyor, zora gidiyor ama o sondaki denemeler yani Böyle bir şey yok. 2021'i 2'ye 3'e katlayacak derecede zorlukta denemelerdi. Yani 40'ta 40'a oynuyorsanız <laughs> çözün gerçekten. Öbür türlü başta biraz moralinizi, canınızı sıkabilir. O yüzden gerçekten iyi olduğunuzu düşünüyorsanız çözün. Biraz daha bunu sona saklayın diyorum ben. Evet, umarım bir şey unutmamışızdır diyorum. Ha, bu arada geçmeden önce birkaç fasikül önereceğim matematikte. Matematikte çok şey önerdim ama en önemli ders olduğu için yani. Acil matematiğin fasikülleri var konu konu. Ben onu almıştım. Mesela parabol, polinom, ne bileyim eşitsizlikler falan, bunların bir arada olduğu bir kitabı vardı. Hani bu konularınızı sağlamlaştırmak istiyorsanız alabilirsiniz. Mesela fonksiyonlar falan filan var, trigonometri var. Bunları ayrı ayrı ben konu çalışacağım, konu üzerinde yoğunlaşacağım. Bu konudan 4-5 soru geliyor. Ne bileyim analitikten çok zorlanıyorum. Alıp bu kaynaklardan güçlenebilirsiniz. Ondan sonra limit türev integralin ben fasiküllerini kullanmıştım. Çap yayınları. Yani limit için ben fasikül pek çözmemiştim. Limit bence kolay bir konu gayet. Hani lise müfredat çok kolay. Üniversitede zorlaşan bir konu. Kalkülüste gerçek limiti görüyorsunuz. Limit için ben pek fasikül önermiyorum açıkçası. Kolay halledebileceğiniz bir konu soru bankalarından ama türev integral için fasikül çözmeyen de ne bileyim abi yani. Ondan fasikül çözersin. O yüzden ya acil ya da çap, bu ikisinden birini türev integral için kesin fasikülünü al diyorum ben. Evet, geometriye gelecek olursak geometride de çok kaynak çözmedim. Zaten denemelerden falan filan çok pekiştiriyordum veya YouTube hocalarının sorularından bayağı pekiştiriyordum geometriyi. Geometride asıl ana kaynak olarak çözdüğümde Kampüsün 7 adımda TYT AYT geometri kitabıydı. Hem TYT hem AYT zaten konuları ortak. AYT'de birkaç konu daha ekleniyor, ne bileyim analitik geliyor. Çemberin analitiği falan filan, işte katı cisimler biraz daha fazlalaşıyor. Bu her konuyu içinde barındıran gayet güzel yeni nesil soruları da olan ve klasik soruları çok zor olan bir kitap. Bence klasik soruları cidden zorlayıcı hani. İlk başta zorlanarak başlıyorsunuz. Yeni nesil sorular gelince bir rahatlıyorsunuz. Yeni nesil soruları daha kolay ilginç bir şekilde. O yüzden alabilirsiniz. Kesinlikle geometride hemen yeni nesilde zaten atlamayın. Bunu söylemiştim. Klasik soruları atlamamanız için ideal bir kitap. Evet, artık yavaştan sona geliyoruz. Sosyalin, evet, sosyal için ben TYT için zaten bahsetmiştim. Bu limitin genel şeyleri vardı işte. Tüm kaynaklar için TYT kitapları vardı. Bunların içinde çözmüştüm sosyali. Bunun dışında coğrafya için ne kullandım? Palme kullanabilirsiniz. Hem TYT hem AYT için. Ondan sonra limit zaten her şekilde kullanabilirsiniz. Hem TYT hem AYT için. Palme'de böyle yanında bilgicikler oluyor. Yanında işte konu hakkında bilgi veriyor. Ondan sonra teste geçiyorsunuz. Bu bayağı tekrar için güzel. Özellikle sözel derslerde çok işe yarıyor. Limit zaten çok kaliteli, zorlayıcı soruları olan, hani gerçekten coğrafyada konu eksiğiniz varsa çözmemeniz gereken, önce konu eksiğini tamamlayıp ondan sonra geçmeniz gereken kaynaklardan zorlayıcıdır.
Tarih için de aynı şekilde Limit AYT tarih çok kaliteli bir kitaptır. Bilgi ağırlıklıdır zaten. AYT tarih için yorum ağırlıklı kaynak çözme yani, ne gerek var? Tabii ki bilgi ağırlıklı çözeceksin. Yani şimdi Osmanlı Devleti ile ilgili hani bilgi bilmen lazım senin. Yorumu zaten yaparsın. Hiçbir şey bilmeden de TYT mi çözüyorsun? Hani yorumu yaparsın. Yani TYT için de bilgi bilmek gerekiyor bu arada. Onun için TYT kaynakları çöz zaten ama AYT için tabii ki bilgi ağırlıklı limit tarzı kaynaklar çözmeniz daha doğru. Ondan sonra felsefe din için <laughs> zaten bir şey çözmedim. Dediğim gibi denemelerle pekiştiriyordum onu. Bunun için de ideal olarak Bilgi Sarmal'ın TYT branş sosyal denemeleri vardır. Bunu çözebilirsiniz. Bu da hani mesela sosyal temeliniz yoksa sayısalcıysanız falan zorlanabileceğiniz tarzda bir denemedir. Mesela bilgi eksiğiniz varsa, hiçbir şey bilmiyorsanız sosyalde bu denemelerden max 10-11 net yaparsınız yorumla. Anca bilgiyle böyle full'e yakın netlere ulaşabileceğiniz tarzda güzel bilgiyi ölçen denemeler. Bilgi Sarmal'ın TYT branş denemeleri sosyalde. AYT için de 3D simülasyon zaten SOS 1 denemeleri. İçinde edebiyat falan filan da vardı. Bu da güzel farklı tarzı soruları olan bir denemeydi AYT. Limit'in aynı şekilde AYT SOS 1 denemesi. Yani bunların TYT'leri de vardır. Ben TYT, AYT, sosyal zaten aşağı yukarı konuları beraber birlikte aynı gittiği için öneriyorum. Artık hangisinden eksiğiniz varsa ona göre Limit'in AYT branş denemesini alabilirsiniz. Evet, sosyal için de bitirdik sanırım. Şimdi neyi söylemedik? Evet, TYT Fen'e geldi sıra. AYT Fen önerisi yapmayacağım demiştim. TYT Fen için ben ekstra bir kaynak çözmemiştim ama hani elimde olanlardan biraz böyle hani sorularını atıştırdığım veya eksenemde çözdüğüm, sayısalken çözdüğüm kaynaklar nelerdi? Mesela biyoloji için Palme olabilir. Aynı şekilde dediğim gibi sözel derslerde başarılıydı. Yanında böyle bilgi kutuları oluyor. Orada bilgiler yazıyor. Ondan sonra oradan bakıp gidip şey yapabiliyorsunuz. İşte testte pekiştirebiliyorsunuz bu soruları. Kimya için de aynı şekilde Palme başarılıdır, çözebilirsiniz. Fizik için ise 3D'yi önereceğim. Biraz daha zorlayıcı, yeni nesil soruları fazla olan. Fizikte çok fazla yeni nesil soru sormaya başladılar. Kesinlikle 3D'yi çözün. Palme biraz daha eski nesil kalıyor. 3D zaten yeni neslin artık kralı gibi bir şey oldu. O yüzden fizikte 3D'yi hem TYT, AYT'sini tam bilmiyorum yalan olmasın, hem TYT hem AYT'sini çözebilirsiniz. Bayağı yeni nesil çıkıyor çünkü fizikte. Aynı şekilde TYT için branş çevresi bilgi sarmalı kullanmıştım. Beni aşırı geliştirmişti fende. İçinde zaten fizik, kimya, biyoloji 3 dersinde olduğu güzel bir branş çevresiydi fen adına. Evet, sanırım tüm dersleri söyledik. Geometri, Türkçe, matematik, sosyal, feni söyledik. Şimdi genel denemelere gelecek olursak Evet, TYT için paraf yayınlarının genel denemelerini çözebilirsiniz. Orta zora yakın tarzda denemeleri olan bir kaynaktır. Bence sizi geliştirir. Ondan sonra 3-4-5'in TYT denemeleri zaten bilmeyen yoktur. Altılı böyle paketten çıkıyor. Kolaydan zora gidiyor. Yani tam ÖSYM tarzı. Hani ÖSYM hani bence 3-4-5'ten <laughs> sorumu alıyor artık, ne yapıyor bilmiyorum da. Hani en 3-4-5 en böyle genel deneme açısından ÖSYM'ye yakın deneme tarzını tutturduğunu düşünüyorum ben. Hani kesinlikle sınava yakın çözmenizi öneriyorum. Şu anda iyi netler yapıyorsanız zor denemeleri çözebilirsiniz. 3-4-5 bu konuda çok başarılı. 3D'nin genel branş denemeleri TYT adına. Bu da başarılı, farklı tarzda soruları olan bir kaynaktır. Zaten 3D her alanda artık başarılı ve bu genel TYT denemelerini de öneriyorum ben. AYT için zaten ben bahsetmiştim. İşte 3D'nin simülasyon denemeleri vardı, ne bileyim SOS 1 kısmı için, Limit'in SOS 1 kısmı için vardı. AYT matematik için de denemeler önermiştim. Hani bu ikisini birleştirip işte AYT matematik denemesi, pardon, genel AYT denemesi yapabilirsiniz. İşte AYT matematik branş denemesini alırsın, SOS 1 denemesini alırsın, al sana AYT denemesi. Ama illa böyle genel AYT denemesi istiyorsan yine aynı şekilde 3D'yi önereceğim ben. 3D'nin sayısal için ayrı, eşit ağırlık için ayrı böyle denemeleri vardı. Kesinlikle bunları alıp 3 saatlik bir deneme maratonu yapabilirsin. Yine zorlayıcı soruları vardır içinde ve sizi geliştirir. Evet, benim bugünkü kaynak önerilerim bu kadardı. İnşallah unuttuğum bir şey yoktur. Hani varsa bile aklıma gelirse yorumlara yazarım kesinlikle. Evet, bu arada neredeyse edebiyat dersini söylemeyi unutuyordum. Sabah fark ettim tam videoyu atmadan önce. O yüzden şimdi eklemesini yapıyorum. Hemen edebiyat kaynaklarımızı da öneriyoruz. İlk olarak önereceğim kaynak Kampüs'ün Edebiyatik kitabı. Yani ben bundan bayağı bir yararlanmıştım. Bence çok güzel bir kitap. Böyle yani konulara göre, önem sırasına göre dağıtılmış testler. Önemsiz konulardan çok test koymamışlar. Daha böyle önemli konulardan daha fazla test var. Divan edebiyatı falan ve kısa ve net sorular böyle. Çok ayrıntı yazarlar yok. Hani bazı konularda var mesela Cumhuriyet Edebiyatı'nda milyon tane yazar var yani. İlla o konudan ayrıntı soracaklar. Yapacak bir şey yok ama genel olarak açık ve net ÖSYM tarzı sorular olduğunu düşünüyorum ve kitabın sonunda da birkaç tane deneme vardı. Kitabı bitirdikten sonra denemeleri de çözebiliyorsunuz. O çok iyi. Ondan sonra Palme. Yine Palme'de de aynı şekilde yanında bilgiler var, bilgi kutucukları var. Ve sözel derslerde başarılı olduğunu söylemiştim Palme'nin de. Soru bankası olarak edebiyatın Palme'sini çözebilirsiniz. Zorluk olarak da yani orta denilebilir bu kaynaklar. Yani orta, nasıl diyeyim, sizin ezberinize bağlı. Şimdi edebiyat dersine zor desem hani biraz yalan olur. Çünkü ya ayrıntı yazarlar hani zor denilebilir. Ayrıntı yazarlar soruluyorsa hani ayrıntı yazarlar da her kaynakta illaki bazı testlerinde olacaktır. Onun dışında Limit, zaten Limit'in edebiyatını hani bahsetmeye gerek yok. Hem soru bankası hem denemesini mutlaka alın çözün diyorum ben.
Ve Birey, evet, Birey Edebiyat Soru Bankası da gayet güzeldir. O yüzden onu da öneriyorum. Farklı tarzda sorular görmek istiyorsanız zaten edebiyatın hani yeni nesil eski nesil yok yani, her zamanki yazarlar aynı şekilde devam ediyor. Evet, bu derste bu kadardı. O zaman şimdi kapanışa geçelim. Ben nasihatlarımı, önerilerimi falan filan verdim. Artık hangi kaynağı alıp hangisinde kendinizi geliştireceğiniz size bağlı bir şey. Aralık ayına girdi. Kesinlikle salmayın derslerinizi. Tam tersine asılma zamanları geldi. Ben geçen sene tam bu zamanlar başlamıştım. Bunu kendinize hatırlatın. TYT'de 40-50 netle başlayıp sene sonunda 90-100 netlere gelmiştim. AYT'de de aynı şekilde 30'lu netlerle başlayıp 60-70'li netlere gelmiştim sene sonunda. Ve şu an Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum. Hiçbir şey için geç değil. Bana soruyorsunuz yapabilir miyim, edebilir miyim? Bu kendinize biten bir soru kesinlikle. Kendiniz yapabileceğinize inanıyorsanız zaten yaparsınız. Kimsenin size yapabilirsin veya yapamazsın demesine izin vermeyin. Önce kendinize inanın. Sonra kaynaklarınızı alın. Soru çözmeyi aksatmayın. Ve bir sonraki videom için beklemede kalın. Koçluk videosu gelecek. Daha farklı video önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Vlog falan filan diyorsunuz. Bir derece günüm diyorsunuz. Onları da yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Biraz daha kanala ağırlık vereceğim işte. Şimdi tatile girdik falan. Daha artık aklımdaki video fikirlerini çekeceğim. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.